Bakın Behçet Necati'nin şiir ödülü ve bu sefer mavi. Haydar Ergülen değil bu sefer mavi. Her daim mavi. Değil mi ki mavi bizim aynı zamanda huyumuzdur? Ona devam edeceğiz kitaplarımıza. Bu arada bakın Haydar Baş'ın kitapları vardı buralarda. Milli Ekonomi Modeli okuyup sizlere özetini aktaracağım. Şu kitaplarımı şöyle bir gösterseler bugün. İsmail abimiz var ve bakıyorum Yunus abimiz var oralarda. Songül Abbas. İsmail günaydın. Ben de seni dinleyince rahmetli abim geliyor aklıma diyor. Allah rahmet eylesin. Buğçe Çalışkan. Yağmur damlası kadar. Yeni çıkan kitaplar. Burası sadece haberler, manşetler değil. Çiçekler, şiirler, şarkılar ve kitaplar. Cemal Selekoğlu Altın Kazan Devrilince. Kardelen. Bakın. Milli Ekonomi Modeli Profesör Doktor Haydar Baş'ın kitabı. Okuyup sizlere özetleyeceğim ilerleyen dönemde. Kayıp Kedi Sadık Yemni. Hikmet Ulusoy Atatürk Öyküleri çocuklar için. Bunu götüreceğim. Biricik yeğenime vereceğim. Bu arada 2 yıl önce tam bugün, daha doğrusu 2 yıl önce dün ben Amerika'daydım. Serpil kız kardeşimin evindeydim Destan'la birlikte. Fakat Serpil hamileydi. Biz Rüya ile bütün gün beraber kaldık. 24 saat boyunca. Çünkü Serpil'le kocası Destan hastaneye gittiler doğum yapmaya ve gece yarısı Destan dünyaya geldi. Biz 24 saat boyunca Rüyacık'la birlikteydik. Yani bugün aslında Destan'ın da doğum günü. Temennimiz bütün çocukların analı babalı, huzurlu, mutlu büyümeleri. Yaşadıkça diyor Süleyman Güzel, siyasi tecrübelerini aktarmış. Alper Uygur da Korsan Sandığı. Bunlar da yeni çıkan kitaplar. Elimden geldiğince sizlere aktarmaya çalışıyorum. Cem Beşinci ve pek çok izleyenim de Haydar Baş'la ilgili mesajlarını atmışlar. Aldık mesajları, okuyacağız.